Bugün sizlere Harvard mezunu tıbbi antropolog Gideon Lasco'nun Türkler ve kediler arasındaki benzersiz ilişkiye dair gözlemlerini aktaracağım. Lasco, Türkiye'de kedilerin yalnızca bir evcil hayvan olarak değil, toplumun doğal bir parçası olarak görüldüğünü vurgulamaktadır. İstanbul ve Anadolu'nun her köşesinde kedilerin insanlar tarafından beslendiğini, sevildiğini ve korunduğunu gözlemlemiştir. Restoranlar, camiler ve otellerde kedilerin sıcak bir şekilde karşılanması, Türk halkının onlara duyduğu sevginin bir yansımasıdır. Lasco'ya göre bu bağın kökeni İslam kültürüne dayanmaktadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kedilere olan sevgisine dair anlatılar, Türk toplumunda kedilere gösterilen şefkati şekillendirmiştir. Ayrıca Osmanlı döneminde kedilerin korunması için hastaneler ve bahçeler inşa edilmiştir. Son olarak Lasco, Türk halkının kedilere karşı hoşgörülü ve paylaşımcı tutumunun onları toplumun vazgeçilmez bir parçası haline getirdiğini ifade etmektedir. Türkiye bu özelliğiyle kedi ülkesi unvanını fazlasıyla hak etmiştir.